Son dönemde yaptığı açıklamalarla magazin gündeminden düşmeyen İbrahim Tatlıses sevenlerinden dua istedi. Instagram hesabından paylaşım yapan ünlü sanatçı Allah herkese acil şifalar versin dedi. İbrahim Tatlıses geçtiğimiz günlerde dost açıklaması yapmış ve sitem etmişti. Aydemir Akbaş'ın vefatı üzerine büyük sarsıntı geçiren Tatlıses, her gün Akbaş'ı telefon ile aramaya devam ettiği söylentiler üzerine Aydemir gibi bir dost yok, olmadı. Bazı dostlarım var, benim ismimle geçiniyor, mesela Kirve diye bir adam, o benim artık bu saatten sonra dostum değil. Onunla kimse de görüşmesin, kimse kapıya almasın, kapıdan kovsunlar diyerek tepki göstermişti. Nedeni sorulduğunda ise, İnsan kırk beş senelik dostundan darbe yerse ne olur? kırk beş yıl biriyle birliktesin, sigarayı bıraktırıyorsun, dost diyorsun, sonra senin sırtından vuruyor. Ömer Hayyam ne demiş, seni arkandan vurana kızma, çünkü sırtını dönen sensin, haklı ifadelerini kullanmıştı. Tatlıses, dost kazığı yedim. Dostum sırtımdan vurdu dediniz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sorusuna, eskiden affederdim. Ama artık kimseyi affetmeyeceğim. Yanıma geliyorlar ya artist artist. Yanımda olduklarını gösteriyorlar. Ama yanımda değiller. Hepsi sahtekarlar demişti. Açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Tatlıses bu kez sevenlerinden dua istedi. Uğradığı silahlı saldırı sonrası felç kalan ünlü sanatçı yeni tedaviye başladığını duyurdu. Instagram hesabından paylaşım yapan Tatlıses, hocamla seanslara tekrar başladım. Allah herkese acil şifalar versin, beni yürüteceğine inanıyorum. Dualarınızı eksik etmeyin dedi.